Merhaba arkadaşlar, Hız Renk Uzaktan Eğitim kanalına hoş geldiniz. İşler Yayıncılık Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın A Y T Matematik kısmının ilk on sorusunu çözmek üzere beraberiz. Ben Abdullah Ahmetoğlu.
Ben Kadir Öner. Hocam o zaman birinci soruyla başlayalım. Buyurun.
Başlayalım hocam. Şimdi hocam güzel bir soru. Bir sayı tanımlama sorusu.
Hı hı.
Ee, okuyalım. Diyor ki bir sayı asal böleni olan en küçük iki farklı asal sayının toplamına tam bölünüyorsa işler sayısı denir. Şimdi aşağıda örneğini vermiş. Oraları geçtim. Birinci öncüle bakıyoruz. İşler sayıları çift sayıdır diyor. Şimdi ben bunu şöyle düşünüyorum hocam. Eğer asal böleni arasında en küçük asal böleni iki ise zaten ikiye bölünen dolayı çift sayıdır.
Hı hı.
Burası tamam.
Evet.
Peki tersini düşünelim. Bunun asal bölenler arasında iki yoktur diyelim. Acaba böyle bir durum mümkün olabilir mi? Ona bakacağız.
Hı hı.
Yani şöyle düşünelim mesela. Bu sayı diyelim ki P üstü x çarpı Q üstü y olsun. Ama P ve Q her ikisi tek olsun. Şimdi böyle bir durum mümkün olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü eğer P tek ve Q da tekse bu durumda hocam P artı Q ne oluyor? Çift oluyor.
Çift olur hocam.
E, o zaman bu sayı P artı Q'nun toplamına bölünüyorsa, yani çift sayıya bölünüyorsa çifttir.
Hı hı.
Dolayısıyla mecbur asal bölenlerinden birisi iki olmak zorundadır. Dolayısıyla işler sayıları her zaman çift sayıdır. Bu doğru hocam.
Ve bir asal böleni ikidir.
Evet, kesinlikle. Şimdi hocam ikinci öncülü yorumlayalım. Şimdi birinci öncülde biz ne bulduk? İşler sayısı her zaman çift sayı olmak zorundadır.
Hı hı.
Dolayısıyla bir tane asal böleni kesin iki olmak zorunda mı?
Evet.
iki üstü x çarpı diğerinde p üstü y düşünelim hocam.
Hı hı.
Ve başka da asal sayı olmadığını farz edelim. Bakın böyle bir şey mümkün mü?
Hı hı.
Şimdi bu işler sayısı ise o zaman bu sayı iki artı p'ye tam bölünüyor.
Evet.
Değil mi hocam?
Hı hı.
Peki bu iki artı p ya asaldır ya asal değildir. Doğru mu hocam?
Evet.
iki artı p asalsa eğer o zaman demek ki iki ve p'nin dışında bir asal sayı daha var. O zaman zaten üç tane asal böleni oluyor.
Hı hı.
Peki iki artı p asal olmayabilir mi? Yani bunu düşünelim şimdi. O zaman hocam iki artı p asal değilse şöyle düşünelim. Asal değilse o zaman kesin en az bir asal sayıya bölünüyor değil mi?
Evet.
Peki bu asal bölen iki olabilir mi? Olamaz hocam. Niye? Çünkü P burada tek sayı.
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşlar P artı iki tek sayıdır. Değil mi?
Hı hı.
ikiye bölünemez. Peki P artı iki P'ye bölünebilir mi hocam? Bölünemez çünkü P ile P artı iki ardışık tek sayılardır. Ardışık tek sayılar her zaman aralarında asaldır.
Asaldır.
Demek ki o zaman P artı iki, iki ve P dışında bir asal sayıya bölünüyor. O zaman demek ki üçüncü bir asal bölen daha var.
Hı hı.
Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur.
Doğrudur.
Geldik üçüncü öncüle. Şimdi hocam üçüncü öncülde aksini göstermek için bir örnek vermemiz yeterli mi?
Kesinlikle.
Tamam. O zaman ben şöyle hocam hemen en alttan şunu yazıyorum. iki çarpı beş çarpı yedi diyelim ki hocam.
Hı hı.
Tamam mı? Bu sayı bir işler sayısı mıdır hocam? Önce ona bakalım mı? Şimdi mesela diyor ki En küçük farklı iki asal sayının toplamına bölünüyor. En küçük farklı iki asal iki ile beş değil mi hocam?
Evet hocam.
Toplamı yedi. Bu sayı yediye bölünüyor mu?
Bölünüyor on dört.
Bölünüyor. O zaman bu bir işler sayısıdır.
Evet.
Doğru mu? E diyor ki bir işler sayısı yedi ile bölünüyorsa üç ile de bölünür. E bizim yazdığımız sayıya bakarsa eğer üç ile bölünmediğini görüyor. Dolayısıyla ben bir tane aksine örnekle üçüncü öncülü çürüttüm hocam. Dolayısıyla doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir.
Biraz zor gibi.
Ama güzel soru.
Güzel soru olmuş, evet.
Buyurun hocam.
Şimdi bir küme sorumuz var. bir yüz aralığında tam sayılar var. üç ile bölündüğünde bir kalanını veren sayıları A kümesine almışız. Yani bir, dört, yedi gibi sayılar. dört ile bölündüğünde iki kalanını veren sayılar B kümesini. O zaman iki, altı, on gibi sayılar gelir. beş ile bölündüğünde üç kalanını veren sayılar C kümesini oluşturuyormuş. üç, sekiz, aynen on üç gibi sayılar.
sekiz, on üç diye devam ediyor.
Şimdi mavi bölgeli kırmızı bölge var. Bunlardaki eleman sayılarının toplamı istenmiş. Mavi bölgede o zaman ne olmalı? üç ile bölündüğünde bir kalan sayılar ve dört ile bölündüğünde iki kalan sayılar.
Doğru.
Şimdi bu mavi bölgedeki sayıları bulurken sanki şöyle bir hile yapabiliriz. Sayılara iki eklersek, bakın şuna da, şuna da iki eklersek hem üçe hem dörde bölündüğünü göreceğiz.
üçe hem dörde bölünür.
O zaman on ikiye bölünmüş olacak.
Dolayısıyla on ikiye bölünür hocam. Tamam. Demek ki iki fazlası on ikiye bölünen sayıları arıyoruz.
Evet, o zaman on ikinin katlarının iki eksiği sayılar olacak burada.
Tamam hocam. Tamam, güzel hocam. Evet.
Şöyle. Şimdi kırmızıya bakalım. A ve C, yani üçe bölündüğünde bir kalan sayılar, beşe bölündüğünde üç kalan sayılar.
beşe üç.
Sanki aynı hileyi burada da yapabiliriz. C kümesindeki sayılara iki eklersem beşin katı oluyor.
beş doğru.
O zaman iki eklediğimde üçe ve beşe bölünmüş olacak.
Hem üçe. Tamam.
on beşe bölünecek. O zaman şu kırmızı bölgedeki sayılar on beşe bölündüğünde evet, on beşte eksi iki olacak.
Yok, on beş C eksi iki olacak. Tamam.
Yani bunlara iki ekleseydim on beşe tam bölünmüş olacaklardı. Şimdi bu tür sayıları yazalım. Bir de ortak bir sayının çıkma ihtimali var. Onu çıkarmam gerekir. Şimdi başlayalım. Mesela burada ne var? on var, yirmi iki var, otuz dört var. Böyle aslında tek tek yazabiliriz.
Ama şey de yapabilirsin hocam. En sonuncusu doksan altı eksi iki doksan dört.
doksan dört diyebiliriz.
Tamam.
Şöyle. Kaç tane var burada? Hemen terim sayısından buluruz.
Tamam. Yani o son terim eksi ilk terim olayı değil mi?
Evet, aynen oradan bulabiliriz.
Tamam hocam. Bulalım. dört.
doksan dört mü dedik?
Evet. doksan dört eksi on bölü on iki artı bir.
Hı hı. seksen dört, on ikiye böldük. yedi, sekiz tane var.
Yaz istersen hocam. Tamam. Tabii bu sadece mavide değil değil mi hocam?
Burası tamam. Evet, bu beyaz bölgede olabilir.
Mavi ve ha, evet. Tamam.
Dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi alttakine gelelim. on beşin katlarının iki eksiği sayılar. on üç.
on üç evet.
Hı hı. yirmi sekiz.
Nokta nokta seksen sekiz herhalde. doksanın iki eksi.
Evet, doksanın iki eksiği seksen sekiz.
Tamam.
Buradaki terim sayısı seksen sekiz eksi on üç yetmiş beş.
Eksi on üç bölü on beş beş artı bir altı.
beş, altı. altı tane var.
Yine bu da kırmızı bölge artı beyaz bölge herhalde.
Evet. Şimdi beyaz bölgede sayı var mı ona bakalım.
Tamam.
on ikinin katı ve on beşin katı sayılar direkt ekokları olan altmışın katı sayılardır. O zaman altmış, yani şurası hocam altmış D eksi ikidir.
iki.
Evet.
Da çok fazla yok herhalde hocam. O da bir tane var.
Sanki elli sekiz var bir tek. elli sekiz var.
Sadece elli sekiz var. Dolayısıyla o bölgede bir tane sayı var.
Evet.
Tamam.
O zaman burada bir sayı var. Burada yedi sayı var.
yedi sayı var. Tamam.
Şurada da beş sayı var.
Dolayısıyla
Cevabımız beş artı yedi on ikidir.
güzel soru hocam.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Güzel olmuş. Teşekkür ederim ben de.
O zaman hocam ben şöyle başlayayım. Şimdi hocam önce ben şurada şu bir artı iki i var ya, onu bir çözmeye çalışıyorum. Tanım gereği bu nedir? iki çarpı, şurada yukarıda ne var? Reel var. Reel z.
Hı hı.
Yani şu içine yazılan sayının reel kısmı. Orası nedir? birdir. Artı, şimdi z'nin eşleniğinin imajiner kısmı. Şimdi z'nin eşleniği bir eksi iki i'dir. O zaman onun imajiner kısmı eksi iki i'dir. Dolayısıyla burası ne oluyor? iki eksi i oluyor. Bana ne sormuş? Bu sayının imajiner kısmını sormuş.
Hı hı.
Bu sayının imajiner kısmı eksi birdir. Dolayısıyla buna eşittir desem ilk kısmı ben eksi bir buldum hocam. Devam ediyorum. Şimdi bu sefer de şöyle üç eksi i bu üçgende yapıyorum. Bu sefer hocam şunu kullanacağım. iki çarpı imajiner z. Z'nin imajineri nedir? Eksi birdir hocam. Artı reel kısım üç bölü iki çarpı i. Yani ne oldu? Eksi iki artı üç bölü iki i. Bana neyi soruyor? Bu sayının reel kısmını soruyor. Reel kısmı nedir? Eksi ikidir. Dolayısıyla burayı da eksi iki yaptım. Dolayısıyla bura eksi üç. Doğru cevap hocam B seçeneğidir.
Evet hocam, teşekkürler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayılarının tamamı aşağıdaki yedi kutunun içinde yerleştiriliyor ve işlem önceliğine dikkat edilecek şekilde işlemler yapılıyor. Sonuç A ve A'nın alabileceği en küçük değerle en büyük değerin toplamı sorulmuş. Şimdi A'nın alabileceği en büyük değerle başlayalım. En büyük olması için çarpma işleminin en büyük değerini alması gerekiyor. Onun için yedi çarpı altı diyeyim ben. Sonra çıkarılacak sayının en küçük olması gerekir. Ona da iki bölü bir diyelim. E, araya kalanlar nedir? beş, dört, üç olur. Dolayısıyla bu işlemin sonucu kırk iki artı üç, dört, beşin toplamı on iki eksi iki bölü bir ikiden elli iki olur. Bu en büyük değer oldu. Şimdi en küçük değer için bu defa çarpmanın sonucunu küçük yapmalıyım. Bölmenin sonucunu büyük yapmalıyım. Bölmenin sonucunu büyük yapmak için yediyi bire böleyim ve önünde eksi olduğu için toplamı azaltacak. Çarpmanın sonucunu küçük yapmak istiyorum. O zaman iki ile üçü alayım. iki çarpı üç ve geriye kalanları yazayım. Burada ne kaldı? dört, beş, altı. O zaman A'nın en küçük değeri ne olacakmış? altı artı dört, beş, altının toplamı on beş, eksi yedi. Bu da ne yapacaktır? on dört. Bu da en küçük değeri. Dolayısıyla A'nın en büyük değeriyle en küçük değerinin toplamı da altmış altı olur. Yani cevap Edirne'dir.
Şimdi bakın biz burada öncelikle hocam yukarıdaki ve aşağıdaki ifadelerin köklerini buluyoruz.
Hı hı.
Şimdi dikkat ederse öğrencilerimiz burada bir büyük eşit var. Yani yukarıdaki ifadenin gerçel kökleri çözüm kümesine dahil, aşağıdakininki dahil değil.
Evet.
Şimdi bakıyoruz çözüm kümesine. Bakın burada iki açık. iki açık ne demek? Demek ki iki aşağının kökü. Yani şuradan ben x artı b'yi sıfıra eşitlediğimde x eşittir eksi b çıkıyor hocam. Demek ki eksi b ikiymiş.
Evet.
Yani b eksi ikiymiş. Burası aklımıza tutalım buraya hocam. Peki yukarının kökleri nelerdir hocam? Belli ki şu yukarıdaki ifadeyi de yazıyorum. X kare eksi üç x artı a. Hocam bunun da kökleri şöyle baktığım zaman şu kapalı olanlar eksi bir ve dörttür.
Tamam. Dikkat ederseniz kökler toplamı zaten üç doğru eksi b bölü a'dan. Demek ki a nedir? Köklerin çarpımıdır hocam. Yani eksi bir çarpı dört. Burası da eksi dörttür o zaman. E bana neyi soruyor? B eksi a'yı. Yani eksi iki eksi eksi dört. Yani eksi iki artı dört. Bu da iki. Doğru cevap C seçeneğidir.
İkinci derece denklem sorusu. A pozitif, B negatif gerçel sayılarmış. Şimdi kökler toplamı eksi B bölü A idi. Tabi burada eksi B dediğimiz A olur. A bölü A bir. Ya ben buna T diyeyim. Kökler toplamı. E, kökler de A artı B'ymiş. Buradan o zaman A artı B bir olur.
birmiş.
Ç diyelim kökler çarpımı C bölü A dediğimiz şeydi. Yani dokuz A bölü pardon dokuz B bölü A. Bu da A çarpı B'dir. Şimdi B'ler sadeleşir mi? Evet. Çünkü B negatif gerçel sayı. O zaman sıfır değil, sadeleştirebilirim. Buradan ne olur? dokuz eşittir A kare. A eşittir artı eksi üç ama zaten A'nın pozitif olduğunu söylüyor. A üçtür. A yerine üç yazarsam üç artı B eşittir birden B eşittir eksi iki olur. A eksi B farkı diyor. üç eksi eksi ikiden cevap beş olur.
Teşekkür ediyorum. Devam ediyorum hocam. Şimdi burada bakın bir parabol vermiş. Hı hı. Diyor ki parabolün diyor x eksenine göre yansımasını al. Onun tepe noktasını bul. Peki ben bunun yerine şöyle yapsam hocam. Elimizdeki parabolün tepe noktasını alırım. Daha sonra parabolün yansıması alındığında zaten o tepe noktasının yansıması da alınacak x'e göre. O zaman ben ilk önce şurada bize verilen parabolü şöyle yazsam olur değil mi hocam? Bunu x eksi üçün karesi artı bir. Ha nereden yaptım bunu öğrencilerimiz merak ederse. Şuradaki onu, şuradaki onu hocam dokuz artı bir yaptım.
Hı hı.
Tam kare yaptım yani.
Tam kare tamladınız.
Dolayısıyla bunun tepe noktası şimdilik t diyorum. üçe birdir hocam. Öğrencilerimiz isterse bunu eksi b bölü iki a formülünden de bulabilir. Bu basit. Peki şimdi bunun x eksenine göre yansıması T bir diyorum. X eksenine göre yansımada hocam ne oluyordu? Y'ler değişiyordu.
Y'ler değişiyor.
Yani T bir o zaman üçe eksi birdir. Bunun y eksenine göre yansıması bu sefer hocam x'ler değişiyordu. Eksi üçe bir oluyordu. Bize ne soruyor? T bir ve T iki nokta arasındaki uzaklık. Yani bizim şöyle T bir, T iki diyeceğimiz. Bu da neydi hocam? Karekök içinde x'lerin farkının karesi, yani altının karesi artı y'lerin farkının karesi, yani eksi ikinin ya da ikinin karesi fark etmez.
altı, iki.
Bu da nedir hocam? Kök içinde otuz altı artı dört, yani kök kırktır. O da iki kök on. Doğru cevap B seçeneğidir.
Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden gerçel katsayılı bir polinom p eksi x eksi px'i sağlıyormuş. O zaman bu tek fonksiyon özelliği gösterir. Tek fonksiyonsa çift dereceli bir terimin olması gerekmiyor.
Doğru.
Bir de sabitin olmaması gerekiyor.
Mümkün değil.
O zaman normalde ben px'i ax küp artı bx kareyi artık atıyoruz.
Atıyoruz tek olduğu için.
Cx diyebiliriz.
Evet.
Artı sabiti atıyoruz. Bir de baş katsayısı bir dediği için a da birdir. Yani aslında evet, yani sadece bir bilinmeyenim varmış.
Yani x küp artı c x p.
X küp artı cx. Bir bilgiyle bu soru çözülür o zaman. O bilgi de şu: P iki eşittir sıfır. Yazalım. P iki eşittir sekiz artı iki c. O da eşittir sıfırdan.
iki c eşittir eksi sekiz, c eşittir eksi dört. O halde polinomumuz hazır. Px eşittir x küp eksi dört x. E buradan da p eksi üç, eksi üçün küpü eksi yirmi yedi, eksi üç ile eksi dördün çarpımı on iki. Ne yapacaktır? Eksi on beş, yani cevap Edirne'dir. Buyurun.
Şimdi hocam güzel bir soru. E, fonksiyonlar var, alan var, grafik var ve yeni bir fonksiyon tanımlama var. Ben bunu direkt şöyle yapayım. Şimdi h fonksiyonunu ben tanımlamak istiyorum hocam. Şimdi bu x eşittir a. Şurası, şurası a ise hocam. Şimdi gx fonksiyonuna baktığımız zaman gx eşittir x ya. O zaman şurası a. Fx de iki x olduğu için burada iki a. O zaman bu üçgenin alanı. Hocam şu kısım a mı?
Evet.
Peki bu yükseklik de a mı? O zaman benim bu h a dediğim şey bu üçgenin alanıysa a çarpı a bölü ikidir hocam.
Geniş açılı üçgende alan.
Dolayısıyla evet yani ve de şey yükseklik de var, taban da var.
Hı hı.
E dolayısıyla bundan sonrası kolay hocam. H yirmi diyor. Yerine yazıyorum. yirminin karesi dört yüz bölü iki. Burası ne yaptı? iki yüz yaptı hocam. Aklımıza tutalım.
Evet.
Bir de H on diyor hocam. Bu da onun karesi yüz bölü iki. Bu da elli yaptı hocam. E bunların toplamını soruyor. Toplam iki yüz elli. Doğru cevap B seçeneğidir.
Bir polinomda bölme sorumuz var. Her birinin en yüksek dereceli teriminin katsayısı aslında baş katsayı demek istiyor.
Hı hı.
bir olan birbirinden farklı üçüncü dereceden P ve Q polinomları için ortak kökler var. Yani her ikisi de aslında baş katsayı bir dedik. X eksi iki, x artı bir çarpanlarını taşıyor.
iki.
Q için de aynı şeyi yazalım. X eksi iki, x artı bir.
X artı bir.
Sonra ayrıca P ve Q polinomlarının diğer köklerinin mutlak değerleri birbirine eşittir. Tabii direkt eşit olamaz çünkü farklı polinom diyor. O zaman birine x eksi k diyelim, birine de x artı k diyelim. Polinomlar böyle. Px polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan on. Yani dört yazdığımda P dört ne olacakmış? on. O zaman buradan k'yı buluruz.
Olacak.
Şöyle yazıyorum dördü.
Bulalım hocam.
P dört eşittir dört eksi iki, iki. dört artı bir, beş ve dört eksi k. Bunların çarpımı on olacak. Zaten beş kere iki on. Bunlar sadeleşir. bir kalır. Buradan da k üçtür. O zaman polinomları aslında buldum ben. Şurası üç. Q polinomunun x eksi dört ile bölümden kalanı soruyor. Yani Q dördü soruyor aslında. O zaman şuna dört yazalım. Q dört eşittir dört eksi iki, iki. dört artı bir, beş. dört artı üç, yedi. O da ne yapacaktır? yetmiş. Yani cevap Adana'dır.
Hocam bu videonun sonuna geldik. O zaman bir sonraki videoda on birinci soru ve yirminci sorular arası soruların çözümüyle öğrencilerimizle beraberiz.
Evet hocam.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
O zaman görüşürüz.